Ben bir yer buldum şimdi el feneri şey yapmak için. Üste döneceğim. Kapıyı açayım ben sana, sen buradan devam et.
Olur.
Gel bakayım buraya. Gel. Aşağı mı düştü?
Ananı bacını.
Amına. Evet büyük eş. Kanka burada örümcek ağ var. Bence buradan biri geçmemiştir.
Dikkat et amına koyayım.
<laughs>
Olsun ya, sen ne olur ne olmaz bak.
Evet ben bir ne olur ne olmaz bak. Ananı sikeyim, örümcek geliyor.
Lan dur!
Kaybolma ayakta. Duvar amına koyayım buraya.
Burası kapalı ya. Lan şşş.
Bu ses ama.
Ne yapayım benim? Adam öldüm mü amına koyayım? Sikim.
Köpeklere dikkat et. Tandoğan.
Orospu çocuğu! Öldüm.
Ali! Ali!
Ya buradan değil.
Buradan değil lan. Harbiden buradan değil. Nereden gideceğiz anasını satayım?
Sen mi koşuyorsun? Yardım et, yardım et, siktir git, siktir git.
Şimdi ben nereden çıkacağımızı da biliyorum da seni bilmiyorum. Neredesin işte.
Sen mi koşuyorsun? Yardım et, yardım et, siktir git, siktir git, siktir git. Lan o.
Ha iyi, korktum ya. Örümcek sandım, yukarıdan geliyor bir daha amına koyayım.
Örümcek zaten, örümcek. Lan aşağıda.
Nerede lan? Ananı sikeyim, burası kapalı.
Ben kapıyı açmaya gidiyorum.
Sola sola.
Memo bir şey var burada.
Evet harbiden var ha. Bence çok kurcalamayalım orayı. Geliyor, kaç!
Ne oluyor oğlum? Telsiz aç, telsizi.
Kaç amına koyayım, kaç geliyor.
Nerede oğlum, nerede?
Geliyor şurada, şurada.
Ben yukarıda kaldım.
Yukarıda kal, yukarıda kal, yukarıda kal.
Yukarıda kaldım.
Şerefsiz bizim base'den geliyordu.
Orospu çocuğunun şartlara bak.
Amına koyduğumun bacaklara bak.
<laughs> Bu ne lan, burada ışık var, sen misin bu?
Sen evet.
Ha değilmiş. Hayır hayır hayır, içeride ışığım.
Burada bir tane daha parça var da.
Oha!
Bu ne oğlum? Lende burada el feneri.
Bayağı güzel lan. Tuttum. Oğlum bunun dili de bayağı.